Herkese selam Titanlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir detay videosuyla daha karşınızdayım. Bu seri biliyorsunuz artık arkadaşlar, çünkü kanalımızın en eski serilerinden bir tanesi. Bu detay videomuzun başlığına ne koyayım diye düşünürken biliyorsunuz ki yakın zamanlarda Brawl Stars resmi Twitter hesabından bir açıklama yapmıştı. Bir bakım molasıyla beraber isteğe bağlı bir güncelleme geldi açıklanmıştı arkadaşlar ve bütün herkesin marketine bir güncelleme geldi. Şu anda siz tekrar gitseniz marketinize, Google Play Store, iOS Store neyse artık giderseniz bir güncelleme ne olduğunu görebilirsiniz. Bu isteğe bağlı bir güncelleme. Bu demek güncellersen güncellersin, güncellemezsen sonraki büyük güncelleme güncellemek zorunda kalırsın. Bu isteğe bağlı güncellemeden önce ve sonra ne kadar fazla detay geldi hepsini toplamaya çalıştık arkadaşlar. Yani oyunumuzda olan değişiklikleri derlemeye çalıştık ve Discord'daki arkadaşlarımız inanılmaz fazla detay göndermiş. Gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Muhtemelen bu videoyu ikiye bölebilirim. Yani bazı detayı var işte ya, bayağı bir detay hiç söylemeyeceğim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel detaylarımız var. O yüzden bence sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Neyse, söz uzatmadan ilk detayımızla beraber başlayalım. Evet, ilk detayımız olarak Esat demiş ki abi Colette'in pinlerinde kitabı gözüküyor demiş. Bu Sprout'ta da oluyordu, onu birazdan göstereceğim sizlere. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Colette'in pinlerinde kitabı gözüküyor arkadaşlar. Normalde sizlerde kapalı olan pinler gözükmez ama Colette'in kitabı gözüküyor. Bu bir bug mı hata mı bilmiyorum ama gördüğünüz gibi bu Colette doymuyordu. Eskiden bir Sprout'ta da oluyordu. Ona da bakalım arkadaşlar. Orada da Sprout'un bir şey gözüküyordu. Evet, Colette burada. Gerçi bende bütün pinleri açılmış. Bu arada Colette hakkında da güzel bir detayımız var. Yeni Colette kostümü hakkında bir tane detayımız var arkadaşlar. Şimdi bu detayı arkadaşlar birazcık da Sprout'a bakalım. Sprout'ta öyle bir şey var sanırım. Aa, o kaldırılmış arkadaşlar. Ha tamam. Sprout'un da eskiden şey gözüküyordu herhalde. Su gözüküyordu herhalde. Terleme şey gözüküyordu ama neyse, o detay kaldırılmış arkadaşlar. Artık sadece Colette'in kitabı gözüküyor. Belki başka nesnesi olan karakterlerin de nesneleri gözüküyor olabilir. Evet arkadaşlar, sıradaki detayımız benden geliyor. Ben bu detayı bayağı bir önceden fark etmiştim. Şimdi Buzz hakkında sizlere iki tane şey göstereceğim şu anlık ama videonun ileriki dakikalarında Buzz hakkında bir şeyler göstereceğim de. Aslında detay videosu ama içine deney de şey yapmak istedim. Şimdi arkadaşlar Buzz acaba biliyorsun ki Cin kendine doğru çekiyor arkadaşlar. Buzz da pardon Cin kendine çekiyor. Buzz kendine oraya çekiyor arkadaşlar. Acaba Cin'le Buzz kendini aynı anda çekerse nasıl bir şey olacak? Birazdan hep beraber göreceğiz. Ben de gerçekten merak ediyorum. Hiç denemedim. Oğlum vallahi heyecandan ne olacağını gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Yani muhtemelen daha hızlı çekecek ama bilmiyorum. Şimdi ilk önce şöyle bir ultimizi kasalım. Bu arada bu da arkadaşlar dairenin içinde sona kalan kazanır videomuzdan bir part. Evet. O videoyu izlemediyseniz daha uçak bir geçme dur ya. O videomuzu izlemediyseniz kartlar bölümünden izleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben ulti attığım zaman ikimiz de birbirimizi çekeceğiz. Pardon, şey attığım zaman, emoji attığım zaman da bakalım ne olacak arkadaşlar. Emoji attım ve Cin'in ultisi arkadaşlar geriden geliyor. Bir daha yapalım abi bunu. Bekle. Lan dur, öldürme öldürme, bir daha yapalım. Ne yapıyorsun abi? Arkadaşlar gördüğünüz gibi kendimi çektim ama cin çekmedi abi, bak ki ben kendimi çektim. Şimdi şöyle bir yapıyorum. Emoji atıyorum arkadaşlar ve evet arkadaşlar bir cin çekmiyor. Ben yani aynı anda iki kişi çekilmiyor arkadaşlar. Şimdi bu sefer ben şöyle bir şey yapacağım.
Evet, yanlışlıkla öldürdüm arkadaşlar ama neyse anladınız diye düşünüyorum. Yani benim gidiş süremden bir şey değişmedi. Anladık ki eğer bir basınız ve karşınızda cin varsa iki kişi aynı anda çekilmiyormuş arkadaşlar. Cinin ultisi işe yaramaz oldu ve ben kendi kendime çekmiş oldum. Daha az olduğu için muhtemelen. Bu da bence gayet güzel bir detaydı abi. Evet arkadaşlar, sıradaki detayımız için bir map yapmam gerekiyordu. Yine Buzz ile alakalı bir detayımız. Bu da gerçekten çok güzel bir detay. Şimdi map'imi kaydediyorum arkadaşlar. Buradan geliyorum. Bu seferkinin aynısını yine Buzz detayı. Bu arada ben Buzz'ı çıkardıktan sonra bayağı güzel detaylar bulacağım demiştim arkadaşlar. Yani bu da güzel. Aslında deney ama bayağı bir önceden deney videoları yapıyorduk aslında arkadaşlar ama onlar çok fazla sevmiyordu. Ben de deney, detay bak hepsini aynı video alayım dedim. Şimdi Fırat arkadaşlar Daryl alacak ve tam ultisini atıp suya giderken ben de ona ulti atacağım. Bakalım ne olacak, beraber seyredeceğiz. Ben de ne olacağını tam olarak bilmiyorum. Evet, biliyorsunuz ki Daryl arkadaşlar böyle bir suya ulti attığı zaman muhtemelen ya yandan çıkıyor ya da ta sonuna kadar ilerliyor abi. Şimdi arkadaşlar emoji attığım anda ben de şöyle Fırat'a şey yapayım, tamam. Evet, 1, 2 ve 3 abi şöyle yaptım ve abi tutunamadım, dur ben yapamadım bu sefer. <laughs> Bir saniye. Arkadaşlar ben şöyle bir şey yapsam ne olacak? Bak bu da şöyle bir detay. Ben buraya atladığım zaman aa oğlum neden olmadı lan, neyse. Şimdi bir tane daha yapıyoruz. <clears throat> Evet, ton oldum. Bu sefer ben emoji atar atmaz ultimi atacağım. Şöyle. Abi dur. <laughs> Olmadı ya, dur. Böyle geliyorum. Emoji atıyorum. Evet. Evet. Aa yandan çıktım. Demek ki böyle olmuş arkadaşlar. Yani hala süratle oyunda böyle bir suyumuz yok ama böyle bir su olsaydı ve bu sudan bir Daryl geçseydi arkadaşlar, siz de böyle olacakmışsınız. Şimdi ben bir şey daha deneyeceğim. Az önce deneyemedim tam olarak ama onu tekrar, şunu bir tekrar deneyelim arkadaşlar. Şöyle bu sefer hiç gidemedim. Şimdi bir de şunu deniyorum arkadaşlar. Böyle bir şey yaparsak ne oluyor? Bak böyle yaptığım zaman evet yandan çıkıyorsunuz abi. Daryl'ın peşini takip eden bir Buzz yandan çıkıyor. Ben sonuna kadar takip eder diye düşünmüştüm ama ip kopuyormuş arkadaşlar. Ultimizin mesafesi o kadar değilmiş. Ege demiş ki pinlerin dizilim şekli değişti. Acaba isteğe bağlı güncellemeden sonra mı değişti arkadaşlar? Gördüğünüz gibi artık beşli beşli, eskiden de biliyorsun ki daha sıktı. Şimdi ben bunu kendim deneyeceğim arkadaşlar. Bunun için ilk öncelikle bir odamızı oluşturuyoruz. Bakalım gerçekten değişmiş mi? Aa, o valla oha. Harbiden şaşırdım ha. Daha büyük olmuş emojiler. Bu arada cidden arkadaşlar şaşırdım ben. Normalde biliyorsunuz ki daha sıktı arkadaşlar. Brawl Stars'ı uzun zamandır oynuyorsanız sizlere de gözünüze bir değişik gelmişti. Bakın eskiden bu detay cindeydi arkadaşlar. Cin aldığınız zaman biliyorsunuz ki onlar şey yapıyordu. Ben onu bulabilirsem hatta şey yaparım. Değişiyor mu? Yok abi. Eskiden cin aldığınız zaman arkadaşlar bu emojiler daha sıklaşıyordu. Ben onu SS'ini ekrana koyarım. Bak detay içine detay, video içine video. Eskiden arkadaşlar bunlar biliyorsun ki altılı altılı sıralanıyordu. Cin aldığınız zaman böyle bir sıklaşıyordu sanırım arkadaşlar emoji ya da genişliyor muydu hatırlamıyorum ama eskiden böyle bir detay videomuzu anlatmıştık. Artık arkadaşlar pinlerin dizilim şekli fullden değişmiş. Eskiden bu sadece cinde oluyordu. Güzel bir detay, Ege'ye teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar şimdi sıradaki detayımız benden geliyor. Ben bu detayı aslında bayağı bir uzun zamandır biliyordum ama bu videoya nasipmiş. Şimdi gerçekten abi detay hastasıyım. Ben de burada <laughs> Mapmaker'a inanılmaz kadar detay çıkıyor. Eğer arkadaşlar sizler de benim gibi detay hastasıysanız videoyu beğenin, sayımızı bilelim. Hala da kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada bu da katil kim map'i.
Gerçekten güzel içerikler yapıyoruz şuralar, mini game'ler, detay falan. Bence güzel içeriklerimiz var. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve bu tür videolardan haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Şimdi sıradaki detayımız şöyle bir şey arkadaşlar. Çok fazla detay var. Diğerini bir sonraki videoya sıkıştıracağım çünkü. Hepsini sil diyeceğim arkadaşlar ve şu an şuradaki suyun köpüklerini görebilirsiniz ama ben bunun hepsini sil dediğim zaman arkadaşlar her şey ortadan kalksa bile buradaki köpükler halen köpürmeye devam ediyor. Artık nasıl bir denizse ta oyunun yani toprağın altından köpürüyor arkadaşlar. Su olmadan köpürüyor. Belki bu detayı fark etmişsiniz arkadaşlar. Geri al dediğin zaman gelmedi lan. Aa, oyun dondu bayağı, evet. Gördüğünüz gibi köpükler geri döndü. Oha, iki kat köpük oldu. Bu ne oğlum? Hepsini sil dedim. Oha köpük bak abi. Bir şey diyeceğim. Hala, bu arada bunu kaydettiği zaman hala köpükler devam eder mi bilmiyorum. Oo çok güzel olmadı mı lan? Disco gibi. Şuna bak. Vay vay kardeşim. Hepsini sil diyorum, yine gitmiyor arkadaşlar. Geri al diyorum. Çarpı 3, evet 3x köpüğümüz geliyor. Oo 3x köpük. Abi oyun kasıyor. Vallahi oyun kasıyor. Bak bunu yemin ederim kendim. Aha dur dur abi, geri al diyorum. Acaba bu köpükleri ne kadar arttırabiliriz arkadaşlar? Cidden oyun birazdan donacak. Of of. Of köpüklere bak. Oyun çok fena kasıyor yalnız ha. Bug'ını bulduk arkadaşlar. Evet yine hepsini sil geri al yaptım. Bakalım, evet çarpı 4 ya da 5x köpük. Abi daha fazla ilerlemeyeceğim. Bunu kaydettiğim zaman ne oluyor abi? Çarpı 5x köpük gerçekten oluyor mu? Olmazdır tabii ama. Bakalım. Yok abi, normal. 1x köpük değil mi? Eskiden yani az önce 5x köpük vardı. Şu anda 1x köpük var. Neyse. Bence güzel bir detaydı arkadaşlar diye düşünüyorum. Bu arada ben az önce şunu söylediğimi hatırlamıyorum ama 2000 like gelirse detay videolarının devamı gelecek arkadaşlar. 5 gün önce bir detay videosu daha gelmişti, erken geldiğim. 5 gün sonra bir tane daha gelecek. Neyse sıradaki detayımıza geçelim. Ezel demiş ki gözlük siyah diye gözüküyor ama kırmızı. Yani gözlük siyah siyah. Şimdi Jackie'ye baktığınız zaman arkadaşlar Jackie'nin gözlüğü kırmızı pembe tarzı bir şey. Burada pembe aslında, bir saniye, burada pembe. Ha şöyle bir şey arkadaşlar sanırım. Şurada ana menüde gözlüğünün üzerindeki şey arkadaşlar siyah gördüğünüz gibi. Bu oyun ekranı da pembeymiş, yani tamamıyla pembe. Profil fotoğrafının arkadaşlar hatalar olabiliyor esasında. Bayağı bir karakterimiz de vardı. Oyun bunları düzeltiyor. Mesela Poco'nun da sanırım ana ekranda 3 tane dişi var. Normalde 5 tane falan filan. Yani ana ekrandaki profil fotoğrafları değişebiliyor. Önceki detay videomuzda da söylediğimiz gibi arkadaşlar Spike'ın profil fotoğrafı değişti mesela. Supercell profil fotoğraflarını değiştirebiliyor. Jackie'ninki değiştirme bilmiyorum ama ufak bir detay olarak onun da rengini unutmuşlar değiştirmeyi. Evet güzel. Evet sıradaki detayımız aslında ben bunu arkadaşlar detay videosunu almak istemedim ama bayağı bir arkadaşımız yazmış. Yani onlar yazdıysa bir şey vardır dedim. Muhammed demiş ki kupayı koru etkinliğinin tanıtıldığı fotoğrafta El Primo zor durum gibi. Zaten şu sıralar çok güçlü. Bir sonraki dengeleme değişiklikte nerf olabilir diyor. Bunlar son paylaşılan fotoğraflar arkadaşlar. Şöyle baktığınız gibi burada gördüğünüz gibi El Primo bir tedirgin duruyor. Yani son paylaşılan iki fotoğrafta da El Primo var ve biraz tedirgin duruyor. Burada ağzı burnu kırılmış bir şekilde duruyor arkadaşlar. Arkadaşımız da demiş ki El Primo'ya nerf gelebilir mi? Yani El Primo son fotoğraflarda bir tedirgin duruyor demiş.
Böyle bir enteresan bir tipleri halleri var demiş. El Primo acaba bir değişebilir mi demiş arkadaşlar. Şahsen bilmiyorum ama El Primo birkaç tane daha fotoğrafta görürsek gerçekten El Primo hakkında bir şeyler olabilir diyebiliriz. Evet, Oğuz gerçekten çok güzel bir detay bulmuş arkadaşlar. Nasıl kötü olunur kitabı Emz'in evinde. Şimdi biliyorsunuz ki arkadaşlar dünkü videomuzu anlatmıştık. Şimdi arkadaşlar dünkü videomuzu izlediyseniz dünkü videomuzu anlatmıştık. Biliyorsunuz ki kupayı hangi karakterimiz çaldı animasyonunda. Burada esasında Emz'in evi demiş ama Emz'in evi değil sanırım. Birazdan geleceğiz şimdi oraya. Şimdi dünkü animasyonda arkadaşlar gördüğünüz gibi Kötüler Birliği burada konuşuyordu. Ve şöyle bir sahne vardı arkadaşlar. Burada sana ses çok önemli değil ama. Şimdi burada şöyle bir sahne vardı arkadaşlar. Evet, şimdi burada diyor ki abi. Şimdi burada bizim bakmamız gereken kısım, zaten biz buraları detaylı incelemiştik ama şimdi detay videosunu detaylı incelemeyeceğim. Detay videosunu detaylı incelemiyoruz, güzel. Neyse burada to do yani yapılacaklar bölümünde arkadaşlar birinci madde olarak kızı işe al diyordu. Yani kızı kötülerin arasına alacaklarmış. Hangi oyunumuzdan bir kızı. İkinci maddede ona nasıl kötü olunur kitabını ver arkadaşlar ve kupa hırsızlarını harekete geçir diyordu bu 3 maddede. Yani oyunumuzdaki bir kız karaktere nasıl kötü olunur kitabını verecekler. Şimdi bu serinin arkadaşlar 3. bölümünde Emz biliyorsunuz ki Frank'in partisinde olanları, bir saniye. Burası Frank'in partisi arkadaşlar ama yanlış hatırlamıyor isem kitap şurada. Evet, kitap burada arkadaşlar, yanlış hatırlamıyormuşum. İlk defa da burada gördüm. Gördüğünüz gibi Emz burada diyor ki Emz'in bandajı kupanın yanında olduğu için Emz'i şüpheli buluyorlar ve Emz o gece partideydim diyor. Yani Frank'in partisinde nasıl kötü olunur kitabı buradaymış arkadaşlar. Hatta gördüğünüz gibi yine aynı o kuş logosu, yani öyle bir çizik logosunu burada görebiliyoruz. Yani arkadaşlar demek istediğim şey şuradaki logo bayağı gizemli bir logo. Gerçekten yeni savaşçımız bu logoya ait olabilir ama bu kötülerin birliğinin bulunmuş olduğu logo arkadaşlar her yerde görüyoruz. Hasan demiş ki abi Lou Brawl Talk'unun 1.01 saniyesinde oyunda Bellboy Mike'ın ultisi çizilmiş demiş herhalde. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Lou'nun yayınlanmış olduğu Brawl Talk'a geldik. Tam olarak anlamadım ama biliyorsunuz ki karakterlerimiz Brawl Talk'ta bir farklı tanıtılıyor. Oyuna gelince farklı oluyor. Yani Supercell bunları daha sonra değiştiriyor. Muhtemelen bu da öyle bir şeydir diye düşünüyorum. Buradan tam 1.1'de durduracağım arkadaşlar. Ve evet. Nasıl anlamadım abi. Bellboy Mike'ın ultisi. Bir saniye oğlum, bu ne lan böyle? Ulti attı, nasıl bir şey abi bu? Ben burada çok fazla anlamadım ya. Bak Bellboy Mike. Abi nasıl bir şey bu ya? Yavaş çekimde bakacağım arkadaşlar. Ben mi anlamadım, ne yaptım? Şimdi Bellboy Mike'ın ultisinden Leon'un ultisini mi atıyormuş? Ne yapıyormuş? Bellboy Mike atıyor arkadaşlar. Ultisini de atıyor. Aa, ultisi çizim. Aa, gerçekten çizim bu arada. Yani bunu Brawl Talk'un üzerinden mi çizmişler? Aa cidden lan. Ben de Lou ile alakalı bir şey. Bakın arkadaşlar dikkatli bir şekilde bunu cidden abi. Hani bunu yavaş çekimde izlemezsen anlamazsın. Bak normalde de böyle ama cidden Brawl Talk için ayrı bir çizmişler öyle, tamam mı? Animatörler yapmış onu herhalde. Gerçekten iyi ya. Gerçekten böyle güzel bir detay beklemiyordum aslında. Brawl Talk'un üzerine çizmişler. Belki siz bunu fark etmiş olabilirsiniz. Ben bunu daha yeni fark ettim arkadaşlar gerçekten de. Evet, sıradaki detayımız arkadaşlar benden geliyor. Bu da son detayımız olacak muhtemelen çünkü video bayağı uzun sürdü. Bunu ikiye böleceğim arkadaşlar. Şimdi Oyunumuza giriyoruz. Bu detay yine Buzz'ın bir detayı ama Buzz'ın detayları bitmedi tabii ki de arkadaşlar. Şimdi Colette tam ulti atarken ben de Colette'in üzerine ulti atacağım ve bakalım neler olacak, hep beraber göreceğiz. Bu da bir deney gibi bir şey oldu aslında. Atıyorum. Dur abi, benim kafamda kurduğum şey böyle değildi. Colette başka tarafa doğru atsın. Ben de şey yapacağım, tamam. Şimdi Colette başka tarafa attığı zaman Colette'in ultisi mi duracak, benim ultim mi duracak? Şimdi ortada birleştik az önce. Colette'in ultisi mi durdu, benim durdu anlamadım ama. Şimdi ben bir geç atayım arkadaşlar öncelikle. Evet, ortada buluşuyoruz. Yani Colette'in ultisi de iptal oldu. Benim ultim aslında bir saniye. Benim abi... Aa, dur lan. Benim amacım zaten Colette'in yanına çekilmek olacak. Yani Colette'in ultisi iptal olmuş ama benim aklımdaki böyle değildi. Ne oluyor? Yani mantık olarak benim ultim de iptal olmuş gibi oluyor. Çünkü Colette arkadaşlar normalde ta şuraya ışınlanacakken ben daha az ışınlanmış oluyorum ama Colette aslında oraya gel. Abi çok kafam karıştı, bir saniye. Şimdi benim ultim de oldu. Arkadaşlar şimdi ben ultiyi erken atayım, bakalım o zaman ne olacak. Colette hiç ulti atmadan bak şöyle attım ya. Aa, oğlum ulti hiç atamadan. Bir saniye, ben erken atacağım, bakalım ne olacak. Bu arada yanlış çıkan videolara tıklayarak <laughs> diğer videoya girmişseniz şu anda videoyu kapatayım. Ve ha tamam, ortada buluşuyor. Yani eğer Colette'in ultisine ulti atarsanız Colette'in ultisi ne olursa olsun iptal oluyor. Böylece arkadaşlar sizin ultiniz iptal olmuş oluyor. Gerçekten güzel bir detay videosuydu arkadaşlar. 2000 like gelirse yakın zamanda bu videonun devamı da gelecektir. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Yanlış çıkan videolara tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Buradan kanalımıza abone olabilirsiniz. Diğer detay videolarımızı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolara kadar görüşmek üzere ve bay bay.